Eren Eryılmaz yanımda. Kendisi İzmir Buca'da kuaför. Dijital pazarlama çalışmalarını hem Google reklamları hem Meta Instagram reklamlarını uzun yıllardır yapıyoruz.
Olgu Şengül hocamı tanımadan önce, yıllar önce işlerim kötüydü. Yeteri kadar müşteri potansiyelimiz yoktu. Olgu Şengül hocamı tanıdıktan sonra işlerim 7 kat, 8 kat arttı. Personel sayım 2 personel varken şu anda yaklaşık 10 personel çalıştırabiliyorum yanımda. Arkadaşlar gerçekten Olgu Şengül hocam bu işi hakkıyla yapan, bir yerlere alıp taşıyabilen, bence bu işin vakkosu. Bütün işletmelere şiddetle tavsiye ediyorum. Bütün samimiyetimle bunu söylüyorum. Bütün esnaf arkadaşlarımın hepsi iş yapsın. Olgu hocamla mutlaka çalışsın. Bir de hocam gerçekten çok hızlı bir şekilde dönüş alıyoruz. Roket gibi bir anda işler çok ciddi bir şekilde beni bir yerden alıp bir yere getirdiniz. Ben bunun için size çok teşekkür ediyorum.